Selamun Aleyküm. Aşkın izinde kanalımıza hoş geldiniz. Sizlerle daha önce bir esmadan bahsetmiştik. Hızır Aleyhisselam'a indirilen ve Hızır Aleyhisselam'ın ölümsüzlüğe kavuştuğuyla alakalı kavuşmasına vesile olan bir esmadan bahsetmiştik. Şimdi o esmaya değinmeyeceğiz. Farklı bir esma ve Hazreti Hızır Aleyhisselam'a kazandırmış olduğu leduni ilimden bahsedeceğiz arkadaşlar. Erbaini İdrisiye isimli eser içerisinde şu ifadeler geçmekte. Bu ismi şerif kemali isimlerdendir. Allahu Teala bu ismi şerifi Hızır Aleyhisselam'a indirmiştir. Kendisi bu ismi şerifin bereketiyle nice ledünni, yani hiçbir gayret sarf edilmeden ulaşılan manevi ilimlere ve gizli sırlara vakıf olmuştur. Nitekim Kehf suresinde anlatılan kıssadan da anlaşılacağı üzere Ülül Azm peygamberlerden olan Musa aleyhisselam bile onun ilmini anlamaktan aciz kalmıştır. İşte tüm bunlar bu ismi şerifin bereketinin tezahürüdür. Hangi ismi şerif? Ya allemel guyubi felâ yefutu şey'un min hifzih ya allem. Bu zikrin tamamı arkadaşlar, sadece ya allem kısmı değil, tamamını zikretmeniz gerekiyor. Türkçe manasına baktığımız zaman da ey bütün gayıpları hakkıyla bilen ve himayesinden hiçbir şey kaçmayan manasına gelmekte. Yalnız bu, bu tür esmaların zikri yapılırken arkadaşlar günlük yaşantımıza, yediğimize, içtiğimize, ağzımızdan çıkan söze, e, farz namazlarımıza, hatta sünnetlerimize, hatta nafile namazlarımıza e, da dikkat etmemiz gerekmekte arkadaşlar. E, iyi bir mümin olursak bu tarz esmaları esmaları çekmekte bir sıkıntı e, yaşanmaz ve e, bu esmaların da e, faziletlerine daha erken ulaşabiliriz. O yüzden sadece normal bir insan olup e, bu tür esmaları çektiğimiz zaman hemen e, faziletlerine erişmeyi ümit etmeyelim. Allahu Teala'nın rızasını kazanmak gayesinde olan müminler olarak bu esmaları çekmek daha hayırlıdır. Bunu da belirtmiş olalım. Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.